Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size zeytinyağlı biber dolması çektim. Gelin hep birlikte nasıl yapıyorum bakalım. Evet arkadaşlar, zeytinyağlı biber dolmamız için şöyle dolmalarımı bir güzel ilk önce yıkadım. Ben de şu anda burada irili ufaklı diyeceğim ama genel olarak boyutları şöyle daha küçük küçük 11 tane dolmam var. Burada ben bu 11 tane dolma için arkadaşlar 4 tane büyük boy böyle gördüğünüz gibi soğanı şimdi yemeklik olarak doğrayacağım. Zeytinyağlı dolmaların olmazsa olmazı, en lezzet veren şeyi soğandır arkadaşlar ve aslına bakarsanız zeytinyağlı dolmanın yapılışının en zor noktası da budur. Birazdan sesim değişmiş olarak karşınıza yeniden döneceğim. Ben bunları bir güzel bir yemeklik olarak doğruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bütün o soğanın hepsini doğradım. Şimdi ne yapıyorum? Hemen pişirmek için ilk önce yağını ekleyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi 100 mililitrelik bir çay bardağıyla. Bu ilk önce koyduğum sıvı yağ. İsterseniz ikisini de zeytinyağı da koyabilirsiniz. O size kalmış. Bir de aynı bu miktar kadar zeytinyağı ekleyeceğim. Evet, hemen şu da zeytinyağım. Hemen bunu da ekliyorum. Bir de arkadaşlar daha çabuk ölsün ve daha yumuşak yumuşak olsunlar. Çok da böyle diri diri kalmasın diye. Bir çay kaşığı tuzu şöyle hemen üstüne attım. Şimdi altını açacağım. Çok harlı bir ateş değil, kısık da orta arası gibi düşünün. Kapağını kapatacağım. Bir ilk önce karıştırayım. Şu tuz falan yağ her tarafına gelsin. Önce karıştıralım. Ondan sonra kapağını kapatacağım. Ara ara gelip gelip karıştırarak bu soğanın bu kadar çok görünüyor ya, bu böyle sönecek arkadaşlar. İyice ölmesi lazım. İyice pembeleşecek. Şimdi de arkadaşlar işin pirinç noktasına gelelim. Ben bu dolmalar için pilav yapar gibi düşünün aslında. Hani bunların içi sırf pirinçle dolduğu için pilavı da genelde 1 ya da 1,5 su bardağı ölçüsüyle yaparız ya. 1,5 su bardağı, ki su bardağım 200 mililitrelik. Şunun içine de koyayım da oraya dökülsün. Pirinç kullanacağım. Şu bir birinci su bardağım. Bunu şimdi birazdan ayıklayacağım ben. Ve ondan sonra yıkayacağım. Şu da buçuk arkadaşlar. Şimdi bunu bir bakayım içinde bir şey olmasın. Ondan sonra da bir yıkayacağım, süzeceğim arkadaşlar.
Ve soğanlarım ölürken ben de size diğer içine ne koyacağım göstereyim. Dediğim gibi pirinçlerimi burada yıkadım. Şimdi burada önümde gördüğünüz üzere şöyle bir tutam kadar dereotu, şöyle küçük bir tutam kadar da maydanoz var. Bunları ince ince kıyacağım. Ondan sonra şurada 2 yemek kaşığı kadar dolmalık fıstığım var. Ve 1 yemek kaşığı da ben böyle kuş üzümü kullanacağım. İsteğe bağlı 2 yemek kaşığına da bunu çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bunu suya bastım soğanlarım ölürken. Peşine gelelim baharatlar arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 3 yemek kaşığı dolu dolu nane kullanıyorum. Zeytinyağlı biber dolmasının ve zeytinyağlı yaprak sarmasının bana göre en önemli özelliği nanesinin bol olması. Bir de şekeri de bol olacak. Yani bak içine bir çay kaşığı şimdiden tuz atmıştım ya. 2 çay kaşığı da burada tuz var. 1 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde toz şeker. Çok az böyle yarım çay kaşığı kadar ben tarçın koydum. İsteğe bağlı koymayabilirsiniz. Sevmiyorsanız o lezzeti, o sizde. Şöyle hafif doluca bir çay kaşığı sumak. Dolu değil silme bir çay kaşığı karabiber. Baya baya dolu bir çay kaşığı yeni bahar kullanacağım. Baharatlarım bunlar arkadaşlar. Şimdi devam edelim yapımına. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi soğanlarım güzelce öldü, böyle pembeleşti, iyice yumuşadılar. Güzelce kavurdum onları. Bayağı bütün bu işlemleri yapana kadar gelip ara ara karıştıra karıştıra bu hale geldi. Şimdi önce şu yıkayıp süzdüğüm pirinci bir ekliyorum demiştik. Ne demiştik? 1,5 su bardağı demiştik. Hemen şöyle bir karıştıracağım. Ve aynı anda pirinçle beraber hafif kavrulsun diye şu dolmalık fıstıkları da atıyorum. Şimdi birazdan da salçayı da atacağım. Bir tık karıştırayım sadece. Hepsini beraber karıştıracağım arkadaşlar. Kimisi buna hiç salça atmaz. Ben dolu dolu şöyle bir tatlı kaşığı kadar domates salçası, bir yemek kaşığı bile diyebiliriz yani. Ben birazcık renk vermesi açısından atıyorum. Kimisi domates de doğruyor bunun içine zaten. Onun yerine ben bu şekilde değerlendiriyorum. Şimdi şöyle bir kavuralım bu attıklarımı önce. Şöyle bunları güzelce karıştırdım. Peşine hemen şu kuş üzümlerimi bir süzeyim. Bunu ekleyeceğim. Böyle kuş üzümümü hemen ekliyorum. Benim elimde bu kadar kalmış. Ben normalde kuş üzümünü bir tık daha fazla kullanırım arkadaşlar. Dolabımda bu kadarmış. O yüzden çıktığı kadar kullanıyorum ama ben daha böyle bol severim normalde. Yani 2 yemek kaşığı rahat aslında kullanırım. Ardından onu da ekledikten sonra hemen baharatlarını saymıştık, baharatları zaten. Hemen oraya geçiyorum ve baharatlarını şöyle güzelce hepsini döküyorum. Hemen karıştırıyorum.
Bu arada altını artık kısık ateşe alacağım. Şu anda bu işlemleri yaparken normal aynıydı ama şu an kıstım. Baharatların iyi karışması önemli. Güzelce her tarafına dağıtın. Şu an öyle güzel kokuyor ki anlatamam. Şimdi bir de şu arkadaşlar ince ince doğradığım dereotu ve maydanoz ekliyorum. Çok fazla değiller. Küçük birer tutamlar. Hemen bunu da karıştırıyorum. Bir de arkadaşlar benim sürpriz bir dokunuşum var buna. Çoğu insan yapmaz. Çok hafif, yani böyle bir yemek kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Nar ekşisi ekliyorum ben. Şöyle şuraya ekleyeyim, siz de görün. Şu kadar. Bir yemek kaşığı nar ekşisi. Hafif bir ekşilik katıyor. O da çok yakışıyor. Yani nar ekşisi hem ekşi hem tatlı gibi olduğu için hani buna çok yakışıyor. Mesela limon sıksam çok bariz bir lezzet alıyorsunuz ama nar ekşisiyle çok lezzetli oluyor. Muhakkak o işlemi de yapın. Tamamdır. İçine koyacaklarım bitti. Sadece suyu kaldı. Hemen suyunu da vereyim. Bir su bardağı sıcak su ekleyeceğim. Hemen şöyle ekleyeyim. Ekledim. Hemen sadece bir kere karıştıracağım. Su her yere girsin. Kenarlarda kalmasın sadece diye. Ve kapağını kapatacağım. Kısık ateşte bütün bu suyunu çekmesi için bekleyeceğim arkadaşlar. Kapağını da kapattım. Suyunu çekmesi için bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle gördüğünüz gibi biberleri bir güzel yıkadım. İsteğe bağlı şöyle parmaklarınızla şöyle şuralarından yırtmadan içeriye doğru tık tık atarak da bu arkadaşı böyle çıkartabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. İsteğe bağlı bıçakla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Ben bu şekilde şimdi içlerini çıkartacağım ama içlerini çıkardıktan sonra muhakkak arkadaşlar şu içindeki şu kısımları alın. Hiçbir şey kalmasın içinde. Bazıları böyle şu tarafından kapak yapıyor. Ben domatesle kapak yapıyorum. Daha güzel oluyor. O şekilde. Şimdi ben bunların hepsini aynı şekilde ayıklıyorum. Evet, şimdi hemen kontrol ediyorum. Yaklaşık bir 10-15 dakikadır şöyle gördüğünüz gibi. Tamam arkadaşlar. Zaten biraz şişmişler görünüyor, görüyorsunuz. Zaten tam anlamıyla pişmesini de istemiyorum. Şu dibinde şu gördükleriniz yağ zaten. Su falan kalmamış. Şimdi ben bunun altını kapattım. Şöyle yayayım. Kapağını da kapatayım. Birazcık kendi oda sıcaklığına gelmesi lazım. Bu kadar sıcak halde doldurmuyorum. Kapatacağım.
Bu şekilde bir, hatta yerini de değiştireyim şöyle. Birazcık kendi içinde soğuyacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu biberlerimi ilk önce bir içlerini tuzlayacağım. Çünkü sasımsı olmasını istemiyorum. Şöyle hafiften içlerini tuzlayarak bunun içine bir koyacağım. İçlerini hafiften tuzladıktan sonra arkadaşlar şimdi içlerine ufak, yani dibine küçük delikler açarak şu kaba yeniden alıyorum. Elinize kolunuza dikkat edin. Gelelim dolmalarımızı artık doldurmaya. Güzelce şimdi dolmalarımın içini dolduracağım. Yeterince iyice piştiği için, yani bir tık sadece şişmesi kaldığı için çok da böyle seyrek doldurmayacağım ben. Biraz da bastırıyorum yani. Ben içinde bol bol ürün olunca seviyorum. Böyle seyrek seyrek kalmış sevmiyorum. Ama biraz az piştiyse mesela tadına bakarsınız, ona göre biraz daha seyrek doldurursunuz. Şimdi ben hepsini bunların dolduracağım ve buna dizeceğim. Ben biberlerimin hepsini şöyle gördüğünüz gibi doldurdum arkadaşlar. Şimdi üstlerine domates koyacağım. Bu arada bildiğiniz bu kadar içim arttı. Aslında hani denge olarak çok güzel ama soğan miktarını belki bir tane soğanı azaltıp 1,5 su bardağı değil de 1 su bardağı pirinç kullansaydım gerisi aynı olacak şekilde tam da yetebilirdi. Siz bu durumda işte bir 6-7 tane daha biber kullanıp sayıyı işte 16, 17, 18 biberli gibi de yapabilirsiniz. Daha çok da yapabilirsiniz. Şimdi bunu pişireceğim. Suyu ayarlıyorum hemen. Bunun içine arkadaşlar sadece şöyle bir çay kaşığı kadar domates salçası koyuyorum. Biraz suyuna renk versin diye, rengi çok güzel oluyor öyle olunca. Ondan sonra yaklaşık şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı dolusu tuz. Ve şöyle şurasına kadar bir sıcak suyu ekleyeceğim bunun. Hemen bir karıştırayım. Şu salça çözünsün içinde, tuz da erisin. Ardından elimde şöyle bir tane domatesim var. Bunu arkadaşlar şöyle elimle kese kese şu şekilde bunlara kapak yapacağım. Şöyle içlerine. Genelde dış tarafını kullanmaya çalışacağım. Peşine şu suyumu bunların üstüne gelmeyecek şekilde şu kenardan bir dökeceğim. Tencerenin ya da tencerenin demeyeyim de dolmalarımın 1/4'ü kadar su koyacağım arkadaşlar. Yarısına kadar değil.
Tam yapmışım arkadaşlar bunu da. Maşallahım var yani. <laughs> Şimdi bir de bunun kapağını kapatıyorum ve şöyle kısık ateşte arkadaşlar bunu pişmeye bırakacağım. Bu buharıyla bir güzel pişecek. Şöyle arkadaşlar dolmalarım güzelce piştiler. Ve şimdi birazcık kendi sıcaklığına gelsin. Ben bunları güzel bir servis kabına alacağım. Birazcık kendi demini çeksin. Nasıl olduğunu anlıyorum. Hem pirincini kontrol edeceksiniz hem de bir ufak bir bıçak yardımıyla şöyle biberleri yoklarsanız yumuşak bir hale geldiyse olmuş demektir. Şimdi birazdan biraz soğusun bu servis kabına alıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bir servis tabağına böyle aldım. YouTube kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ayrıca eğer tariflerimi denerseniz mutlaka fotoğraflayın. Gözde'nin Tenceresi Instagram adresimden bana fotoğrafları ulaştırın. Onları da sizden gelenler olarak yayınlıyoruz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. İçine de birazcık soğusun. Ben videonun sonunda göstereceğim. Hoşçakalın.